Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yani bugün yani Geometry Dash'ta Minecraft leveli yapacağız arkadaşlar. Şimdi leveli 1 yapıyoruz. Buradan ne 3 de var. Şimdi buradan diyorsa Minecraft yazıyoruz. Minecraft 1.1 1 1 16 ay 21 2 yazıyoruz. 1 yazıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan eper bir şey var arkadaşlar. Şimdi burayı arkadaşlar şunu ekliyorsunuz. Rengini yapacağız arkadaşlar. Rengi bunun arkadaşlar şuraya girip yani mavi yapıyoruz. Şuradan şeye girip şunu yapıyoruz. Sonra buradan nerede şuraya giriyoruz arkadaşlar. Sonra buradan line, sonra buraya giriyoruz. Kahverengi yapıyoruz. Arkadaşlar, kahverengi yapıyoruz. Buradan söyleyemedim. Şöyle. Sonra buraya gelip burayı yeşil yapıyoruz arkadaşlar. Yeşil yaptığımda böyle çıkıyor arkadaşlar. Gibi şöyle çıkacak arkadaşlar. Ben de şöyle. Benim gibi böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar işte. Şimdi buradan ileri gidiyorsunuz. Buradan şunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Buraya basın. Sonra buradan şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Detay diyor. Bir ikiye basın arkadaşlar. Oradan kahverengi yapın orayı. Sonra buradan kahverengi yapıyoruz. Tekrar kopyalıyoruz zaten. Kopyalıyoruz. Kopyalıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Bırakın şimdi arkadaşlar. Şimdi tekrar koyuyorsunuz. Buraya gelip 3 yapıyorsunuz. Sonra buradan yeşil yapıyoruz arkadaşlar. Yeşil yaptığımızda böyle çıkacak. 1, 2, 3 ve 4. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu yanımıza alıyoruz birazcık. Sonra buradan yani ileriye çekiyoruz. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle ileri gidip şöyle şöyle, evet, sonra şöyle, evet, sonra şu şöyle şöyle oluyor. Sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Yani bu kadar yeter yaptık. Şimdi buradan yani ağaç keseceğiz arkadaşlar. Bir insan yapmamız gerek ama insan yapmak için yani Steve yapmamız gerek. Biz Steve yapmayalım arkadaşlar. Normal bir adam yapalım. Şöyle olsun. Öyle. Arkadaşlar kemik yaptık ya. Kemik yaptık. Arkadaşlar kemik oldu. Bir tane de alete benzedi arkadaşlar. Yani şimdi bunu silelim arkadaşlar. Komple siliyoruz. Yani silinenler, evet. Şimdi burayı bir adam yapacağız ama şu bir de şu iron matı arkadaşlar. Nasıl adam yapacağız? Şöyle olur mu? Ne biçim adam oldu arkadaşlar, şeye benzedi. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu yani beyazcık bir şey işte. Biraz yani şuralar şey yapalım. Biraz yeşil. Yeşil. Burası da yeşil. Buraya da yeşil olsun arkadaşlar. Hepsini kopyalayalım. Bunu da yeşil yapıyorum. Bunun gibi. Burayı da yeşil yapıyoruz. Tamam. Şimdi bu adam gidiyor arkadaşlar. Şimdi bir şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu yani biz olacağız bu arkadaşlar. Biz olacağız. Sonra buradan arkadaşlar yani bu bizi alacak arkadaşlar. Şunu şuraya atıyoruz. Sonra bunu alıyoruz arkadaşlar. Şuradan ne yapıyoruz ki? Şu işareti koyun arkadaşlar. Şuradaki hide koyun. Sonra burada hideyi koyduğunuzda kendini göremiyorsunuz. Sonra arkadaşlar şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Onu yapmak için şu bug'a giriyoruz. Move var. Ona basın. Sonra burada move bir yazıyorsunuz. Sonra bunu işe yapacağız arkadaşlar. Bunu şey yapacağız şimdi. Onu da yapıyoruz şimdi. Şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. Yani edit group'a. Edit group 1 yazıyoruz. Buradan kayıtlı oluyor. Şimdi move'ye giriyoruz. Sonra gördüğünüz gibi Lash to player diyorsunuz. Lash to top player you diyorsunuz. Sonra buradan diyorsunuz ki bunu çok yapıyoruz arkadaşlar. 99 99 bin. Evet. Şimdi bunu yani bu eşit olacak size. Gördüğünüz gibi böyle çıkıyor size. Şimdi bunu yakınlaştırın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elin niye olmadı? Şöyle.
Şunu çekin tekrardan arkadaşlar. Size olmuyorsa şunu şöyle yapın. Bunu alıyorsunuz. Alın şimdi. Şimdi bunu şuradan add block'a tekrar bunu yapıp evet oluyor. Değil mi? Ama şey gitti ya. Şunu şuraya yapalım. 3 yapıyorum. Evet. Şimdi böyle çıkıyor. Bunu önüne çıkıp şöyle yapıyoruz. Evet. Adamımız olmuş demektir. Sonra buradan duraksayacağız arkadaşlar. Duraksamıyoruz. Sonra buradan arkadaşlar kırıyoruz arkadaşlar. Öyle ağacı komple kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle kıracağız. Bunu tekrar yani yakınlaştırıyoruz. Sonra bunu yapıyoruz arkadaşlar. Alpo yapıyoruz arkadaşlar şuraya. Sonra bunu kayıtlı yapacağız arkadaşlar. Şunu kayıtlı yapıyoruz. Bunu tam 2 yapıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya şöyle hepsini 0 0 yapıyoruz. 2 yapacağız bunu. Sonra buradan aşağı indirin. Şöyle yapın. Ağaç gitmiş oluyor. Hemencik. Evet arkadaşlar böyle oluyor ama hemen sıfır yapıyoruz. Biraz ileri. Evet oluyor. Evet. Ağacımız hep öyle olacak arkadaşlar. Ağacımızı kesiyoruz arkadaşlar. Sonra hepsini kestiğimizde arkadaşlar buraya bir tane de ekliyoruz. Bu da 3 olacak arkadaşlar. 3. 3 olacak. Bu da 3 olacak arkadaşlar. Bunu aşağı indirin. Sonra buraya geçiriyoruz. Evet. Hep şuraya geçin. Evet böyle oluyor arkadaşlar. Bütün ağaçları yani arkadaşlar bütün ağaçları şöyle kesemeyeceğiz. Aslında arkadaşlar bu olmadı. Hemencik bitmiyor. Şöyle bitmiyor arkadaşlar ya. Şu kadar şu ağacı da evet ona şuna sonra buraya girip şu ağacı tekrar şuna bağlıyoruz. 4 yapıyoruz bunu arkadaşlar. Onu da 4 yapıyoruz. Bunu hepsini oldu mu? 4. Evet. Şimdi buraya da yapıyoruz arkadaşlar. Şunu şuraya olur mu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 şu kayada 5, 5, 5. Hepsi 5 5. Bu 5 kayıtlı değil.
Olmadı. Bakalım. Evet arkadaşlar, hepsi ağaç kesti. Sonra buradan yani buradan bir şey yapacağız arkadaşlar. Bunu spamlayacağız arkadaşlar. Yani şuradan şey yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan yani görünmez yapacağız kendimizi. Görünmez yapacağız. Sonra bu yani kendini spam yapacağız. Şimdi bunu al. Ay arkadaşlar, bir şey yaptık. Öyle. Öyle alıyoruz. Arkadaşlar gitti, kafa gitti ya. Arkadaşlar, bir şey oldu. Şunu alıyoruz arkadaşlar, şeyi. Bir şey yaptık. Sonra bunu değiştirme arkadaşlar. Adam böyle olmuyor. Ay arkadaşlar, bunu kayıtlı yapayım. Bir kayıtlı yapalım. Bunu bir. Aynı şekilde. Bu bir. Dışarı hareket ediyor. Ağaçları kesiyoruz. Şimdi burada duraksayacağız. Sonra buraya giriyoruz. Şöyle bir item oluşturacağız arkadaşlar. Yani şöyle bir şeyimizi yapacağız arkadaşlar. Şeyimizi yapacağız. Devam ettireceğim arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi yani şuradan arkadaşlar. Şunlar yani şunu yapın arkadaşlar adamımızı, ama öyle yapmıyoruz. Şunu siliyoruz. Şöyle siliyoruz arkadaşlar. Tekrar yapacağız. Sonra buradan şuraya geliyoruz. Tekrar şuradan çekeceğiz arkadaşlar. Biraz ileri çıkacağız. Sonra adamımızı şöyle şöyle arkadaşlar. Sonra adamımızı yapıyoruz. Sonra buradan renklendireceğiz arkadaşlar. Ama bunu tekrar siliyorsunuz arkadaşlar. Bu adamın aynısını yapalım. Aynısını yapacağız. Arkadaşlar olmuyor. Olmadı ki. Şu yani şu. Şimdi bakalım. Arkadaşlar git. Evet, şimdi bunu şey yapıyoruz. Şunu alıp yapıyoruz. Şimdi buradan aynısını yapıp buraya paste ediyoruz. Sonra buradan yani bunu yapın. Sonra buradan yani odunu aynısını yapıyorsunuz arkadaşlar. Odunun aynısını yapıyorsunuz. Biz kaç tane odun topladık?
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 1, 15, 15, 20. He. Şu odunlarsa 20 ise arkadaşlar şu odunu yapıyoruz arkadaşlar. Odun yapacağız. Şunu aynısını yapıyoruz. Sonra bu çıkıyor arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu acaba ya? Lan? Ya ne oluyor ya? Arkadaşlar bunu alpa yapmadım. Allah Allah. Arkadaşlar ben yapmıyorum. Bunu şöyle yapın. Tekrar olacak mı bakalım. Evet, kendi yerinde duruyor arkadaşlar. Şimdi bunu yani tekrar alıyorsunuz. Durdurun. Sonra bunu arkadaşlar yani şuraya giriyorsunuz. 2 arkadaşlar 6 yapıyorsunuz. 6 olacak arkadaşlar bu. 6'ya girdiğiniz zaman şuraya yani alfa diyorsunuz. Alfa'dan buraya basıp object'e giriyorsunuz. Ben hepsini sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Onu 6 yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu da şeyimi çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın şimdi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çıkıyor arkadaşlar şimdi. Şimdi biz yani bunu çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hesabımız böyle çıkıyor ama arkadaşlar bunu yapmak için şunu arkadaşlar şu hareketi arkadaşlar devam ettireceğiz. Bu da 7 olacak. Sonra şuradan Move'yi çıkartın arkadaşlar. Hep Move ile çalışıyor. Move ile çalışacak arkadaşlar. Bunu al 7 yapın. Sonra buradan ne olsun? 10 0 0. Hayır olmadı. 10. Hayır 9. Az oldu. 3. Evet arkadaşlar olur bu. Şimdi bunu başta top player diyorsunuz ve bunu hareket ettiriyoruz arkadaşlar. Ne olmuyor? Bunu spam yapacağız. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi biz de hareket ediyor. Şimdi kendimizi alıyoruz. Şuraya işaretliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Sonra buradan ediyorum bir giriyorsunuz. Oltu var arkadaşlar. Oltu'dan yani şurayı yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya gelip Edit group'a 6 yapın arkadaşlar. 6 yapın. 6 yapın. Bunu da arkadaşlar 6 yapın. Sonra bunu atıyorsunuz 6'yı. Şimdi toggle diyor. Burada şey yaptık arkadaşlar. Şu açtı ve group'u çıkarttı. Sonra bir şey olacak arkadaşlar bize. Şimdi yani 15 dakikamız geçti arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar şunu yani crafting'imizi biraz uzaltalım arkadaşlar. Bu olmuyor. Biraz uzaltacağız. Yani şunu aşağı indiriyoruz. Sonra crafting'i şöyle yapıyoruz. Ha, ne çıkacak bakalım. Şimdi şuraya gidiyorsunuz arkadaşlar. A yapıyorsunuz tekrar. O yapıyoruz. A. A yapıyorsunuz. O A diyor. Şuraya giriyorsunuz. Ses diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu aşağıdan arkadaşlar olmadı bu. Bunu ok diyorsunuz. Bunu arkadaşlar delete diyorsunuz. Bu olmayacak. Sonra buradan ileri gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani şuraya göstereceğim size arkadaşlar nerede olduğunu. Şuradaymış arkadaşlar. Şunu yapıyorsunuz. Crafting'imizi büyük yapıyoruz arkadaşlar. Ne çıkacak? Sonra buradan yani odun çıktığına göre arkadaşlar odunu buraya koyacak. Yani öyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yani şunlar hepiniz yani şu hepsi arkadaşlar, şunu silelim. Bir de şunları atın. O niye olmuyor? Allah Allah. Şunu büyütüyorsunuz arkadaşlar. Buraya girip edit group'a giriyorsunuz. 7 yapıyoruz tekrar arkadaşlar. Bunu hareket ettireceğiz Facebook. Sonra bunu yaptığınızda normal bir şekilde gidiyor arkadaşlar. 20 tane topladık arkadaşlar. Şunu siliyoruz. Şunu siliyoruz. Sonra buradan crafting'imiz var. Şunu alın arkadaşlar. Şunu bunu 8 yapıyorsunuz. 8 yapın. 8 yapın arkadaşlar crafting'imizi. Ne oldu ya? Öyle Evet arkadaşlar, etkisi bozulmasın şu şeyimizin. Sonra ben yani buradan bırakıyorsunuz. Sonra buradan geri götürüyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan oynuyoruz. Sonra göstereceğim size. Şuradan az ileri gidin. Sonra burada bunu yani arkadaşlar buraya gelin. Buradan arkadaşlar şuna basıyorsunuz. Sonra bunu şekil yap diyoruz. Sonra buradan move tekrar basıyorsunuz arkadaşlar. Move'den tekrar basıyorsunuz. Sonra bu şeyi uçurtacağız arkadaşlar. 3 yapın. 3 yapın. 30 yapın. 30 yani. Sonra bunu 8 yapın arkadaşlar. 8 yapın. Sonra bakalım. Şöyle bakalım oluyor mu? Ha? Arkadaşlar bunu 3 yaptık. Şimdi 8 6 yapalım arkadaşlar. Bunu da 6 yapalım. Tekrar deneyelim. Ama kafamız niye gitmiş arkadaşlar? Kafamız niye gitmiş? Kafadan ortaya kaldırmış arkadaşlar. Şuradan şey indirelim hemen. Kafa. Arkadaşlar kafamız yok. Bunu bir yapın. Tekrar gidiyoruz. Evet bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kesin 9 yapacağız arkadaşlar. 9 olur mu bakalım. 9. Bunu da 9. Tekrar. Bakalım oluyor mu? Arkadaşlar hayır. 15 yapacağım bu kesin arkadaşlar. 15. 15 olacak. 15. 15. Bakalım olmuyor mu? Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu kesin 19 yapacağım. Ay 129 yaptım. Yani 19 yapıyorum. Bakalım. Evet. Oluyor mu? Arkadaşlar niye olmuyor ya? Denedim. 24 yapıyorum. Oluyor mu? Arkadaşlar zorlandım ya. Niye olmuyor? Bak arkadaşlar. Sonra bunu arkadaşlar. Sonra bunu yani yaptık. Sonra ileri çekeceğiz arkadaşlar. İleri çekeceğiz. Şimdi bunu 9 yapacağız tekrar. 9 9 9 yaptığınızda şu ileri gidecek arkadaşlar.
Yapın şunu. Hop. Tamam. Sonra şuraya gelip şuradan 9 diyoruz arkadaşlar. 9 diyoruz. Bunu hemen 30 yapıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu yani getirmemiz için arkadaşlar yapıyoruz ki şu 10 10 yani 4 4 play set arkadaşlar. Sonra bunu hareket ettireceğiz. Tekrar giriyoruz. Hop geliyor. Sonra arkadaşlar buradan takta yapacağız arkadaşlar. Taktayı yapacağız. Şuraya geliyoruz. Taktadan tahta yani. Tahtayı yapmak için şu bu sarıya geliriz. Ta aşağı inin. Ha, tamam. Arkadaşlar bu detaylı yapalım. Evet arkadaşlar. Şöyle gibi sarımız. Arkadaşlar şimdi tekrar buraya geliyorsunuz. Sonra buradan yani eşya çıkacak arkadaşlar. Şu eşyayı. Evet arkadaşlar. Sonra şu eşyayı şuradan alıyoruz şurada. Şu işaret arkadaşlar. Bunu 10 yapıyoruz. Ad 10. Bu şuradan yani en başına gidiyorsunuz. En başına video. Oradan 10 yapın arkadaşlar. 10 yapın. 10. 10 yapıyoruz. 10 yapıyoruz. Sonra buradan gidiyor arkadaşlar. Gibi. Sonra bu yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onun yanına arkadaşlar yani şu onu tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Aşağı bak onu yapıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan aşağı indiriyoruz. Şuradan. Sonra gelip tekrar basıyorsunuz. Bakalım. Hop. Arkadaşlar şunu şuraya alın. Arkadaşlar sonra şu işareti alıyoruz. Şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Şuraya. Sonra buradan gidiyoruz. Evet. Hop. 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 Arkadaşlar gördüğün gibi yani bir durduracağız. Tekrar deniyorum.
Arkadaşlar oraya niye gidiyor? Şuraya gelsin arkadaşlar. Şuraya yapıyoruz. Sonra bunu yani alalım. Bu ne ya? Şunu çekin. Sonra buraya geliyoruz. Şu adamımız galiba. Şuraya çekelim. Şöyle. Sonra arkadaşlar envanterimizi yani bakalım. Şimdi arkadaşlar envanterimizi kapatıyoruz, sonra komple kapatıyoruz burayı. Sonra bunu sileyim seni siliyoruz arkadaşlar. Yani gibi güzel video oldu arkadaşlar. Yani siz yani silmeyin arkadaşlar. Ben yine de silmek isterim. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani bildirimi açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Like de atmayı unutmayın. Herkese bay bay diyorum. Bay bay.